Etmiyorum.
Name ist Rolli.
Ay çok tatlısın.
Rolli Schmidt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Yellow baby.
oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu e, İsmail'imiz yine burada oturuyor. Hayatı sorguluyor galiba. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün e, ikincisini çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben bu videoyu on dakika arayla yapacağım. Çünkü arkadaşlar tabletim öyle izin veriyor. Ben baş, Roblox'ta çok güzel bir video çekmiştim. Editledim. Ama tablet yani CapCut yani kullandığım editleme programı dokuz gigabayt olunca bir türlü indiremedim video arkadaşlar. O video da çöp oldu. Her şey çöp olmuştu. Ama tableti sıfırladım ve şimdi sizlerle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, işte e, bugün de The Yellow Baby'nin ikinci bölümünü oynayacağız. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi nereden? Bu kapı galiba, evet, open diyor. Open the door F B I.
F B I, open up!
<laughs> Biz şimdi nereye gideceğiz? Aha, burada galiba.
Created with free version for non-commercial use.
Evet, burada. Asansörümüzle İsmail'e gidiyoruz. Neyse arkadaşlar, gelsin. Heh. Geldi. Kaçıncı katı basalım? Beşinci katı basalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, tamam, şimdi çevirisini koydum. Bakan baksın. Bakmayan da bakmasın yani. <laughs> Ben merak ettiğim için koyuyorum. Siz de merak ediyorsunuz. Ne oluyor burada? Neden bebek yok? Ah! Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Asansör kopuyordu resmen. Arkadaşlar kırmızı etiketli mi? Evet arkadaşlar, kırmızı etiketli. Bunu acilen tamir yapmalı lazım, yoksa e, biri binerse G G olur. Neyse, buraya gitmemizi söylüyor arkadaşlar. Gidelim. Merdivenlerde şekilmiş, güzelmiş. Aynen, bakın güzel, havalı. Evet işte gideceğiz buradan. Ya ne oluyor? İsmail hey, ne yapıyorsun? Ver şu anahtarı, ver. Gel gel, ver şunu. Ver. Ver şunu. Neredesin? Ver şu anahtarı. Ver şu anahtarı. Ver, nereye ışınlanıyorsun?
İsmail bulamıyorum. Ne? Oğlum ne yapıyorsun sen? Spiderman mi oldun? Hey, iner misin oradan? Arkadaşlar e, İsmail Y K e, Spiderman olmuş. Hayırlı olsun. Arkadaşlar madem alamıyoruz, şimdi biraz evi araştıralım. Ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum. Bakalım ne yapalım. Bu neymiş? Müzik çalar. Müzik çalar. Ben buralarda bir tane görmüştüm. Yeşil. Bakalım yeşil ne renk? Yeşil ne renk diyorum. Bu ne? Kapa kapa, çocuk müziği bu. Cocomelon'un bu. Kapa şunu. Ya <laughs> dur. Cocomelon'un şarkısıydı galiba. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar bir detay buldum. Evin her yeri dağınık, bir tek yatak odası düzgün derken bu ne? Tövbe bismillah. Uy, bu ne? Kings. Kral. Ne yapacağım ben şimdi bunu? Ne yazıyordu bunda? Piyanoya mı takılıyor? Hayır, telif yiyeceğim yine. Bu ne? Play müzik. Ah! İki tane daha lazım. Bir tane daha var, alalım. Ya nasıl olmuyor? Sen bir çöpsün. Çöp parçası. Bunun birkaç tane daha parçası lazım. Derken buraları ararken bir tane daha buldum. Bu ne? Tablo. O tavşan. Ve arkadaşlar bakın bir tane daha buldum. Bize bir tane daha lazım. Hmm. Bu ne çalıyor? Ben tekrar tekrar denemek istiyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Aman telif yiyeceğim yine ya. İsmail artık Spiderman olmayı vazgeçer misin? Git bir meslek lisesinden doktor ol daha böyle ins- Bu ne ya? Ömrü Spiderman olmakla geçmiş. Vermiyordu şu anahtarı haylaz. Nerede bu? Heh, buradaymış galiba. Hadi piyanoyu koyalım, ne yapacağız şimdi? Çalıyoruz. Ah, bebek orada. Ver şu anahtarı. Ver. Ver şu anahtarı. Ver şu anahtarı.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum.
Allah. Tövbe bismillah. Ne oluyor?
Alınmıyor. Bu ne, buna basarsam ne oluyor? <gasps> Bu gizli tablo muydu? Allah Allah. Biz nereye gideceğiz? Umarım bizi bir yere, kötü bir yere götürmez. Korkuyorum. Tövbe, arkadaki çalan müzik ne? Ne oluyor? Bura deprem oluyor, deprem oluyor. Müzik diski var. Onu almamızı söylüyor galiba. Az önce deprem oldu oyunda. Allah. Ay su kaçağı, ne yapıyorsun? Neden bizi tam geçerken? Ay korktum bak. Evet, bunu buraya çalmamızı söylüyor galiba. Bunu ben buraya atayım.
Created with free version for non-commercial use.
Bebek geldi. Bir dakika arkadaşlar, çok tatlı dans etmiyor mu? Ay çok tatlısın.
Name ist Rolli. Rolli Schmidt.
Yeter bu kadar dans. Ay ne içim acıdı ya, ben bebeği alacağım. Heh, aldım arkadaşlar. Bebeği almak istedim, içim acıdı. Hı. Hey! Senin yüzünden mi? Seni almasaydım belki... <clears throat> Bir dakika, ben ister istemez bebeği buraya fırlatacakken kapı açtım. <laughs> Hadi gidelim bakalım bizi nereye götürecek haylaz. Ee, burada. Hı. Buradaymış enerji kapısı, güzel. Bu Allah. Niye kapandı burası? Ne bileyim, neyse. Arkadaşlar ben bunu ben bir e, buraya koymak istiyorum. Oturtmak istiyorum. Burada otursun. Bizi izlesin değil mi? Ama düşmeyecektin. Gel buraya otur. Ya da öyle işte.
Created with free version for non-commercial use.
Ne yapmamızı söylüyor? Tövbe bismillah. Tövbe bismillah, bu gözler ne? Kapak var mı bu kapı kapayacak? Yok, neyse. Burada pillerimiz var. Ne yapacağız bu pilleri? Mavi mavi burası galiba. Yok, burası pembe. Mavi burası olmalı. Evet. Pembe nerede peki? Bunun yanında mı? Yo.
Bu kapalı ne yazıyor? Bombastic. Open mı? Aa, bu bir şey çıktı. Kod. Evet arkadaşlar, ben şimdi hemen zaten çektim. Kenara koydum şu taraflara. Sonu on yedi ile biten bir şey var. Ne ki acaba? Li. Açalım. Pembe. Pembeler buradaymış. Hadi. Pembeyi de koyalım, kaçalım. Hey, ne yapıyorsun? Ver şu anahtarı. Ay anahtarı diyorum, pardon. Ver şu pili. Patlatma. Ne böyle tip tip bakıyorsun? Arkadaşlar ben bunu çok önceden bir tane video çekmiştim. Önceden oynarken. Ve arkadaşlar oyunun eski bir bug'ını bulmuştum.
Created with free version for non-commercial use.
Şu an zaten ekranları geldi, ben orada konuşuyorum. Bebek ağlarken gülüyor. Öyle bir bug'ı vardı oyunun. Ben unutamıyorum. Çok acayipti. Neyse arkadaşlar. Simit. Bu ne? King Pie. Bak patlatma, belki bununla oynarsan belki patlatma alışkanlığın geçer. Tamam mı küçük İsmail'im? O ne? Aa, galiba bir şifre buldum. Evet arkadaşlar, şimdi zaten yine buraya koydum. Evet. Bakalım. Ne yapacağız şimdi o şifreleri? Pembe mi mavi mi? Tekrar mavi koyayım, belki bu sefer patlatmaz. Oyuncak verdim ya. Hey, ne yapıyorsun? Bak oyuncağını alırım senden. Seni oyuncağını buraya koyarım, alamazsın bak.
Created with free version for non-commercial use.
Bak oyuncağını buraya koydum, alamazsın. Al sus ya, al oyuncağını. Sus! Bak sus! Sus dediyse sus. Biraz çocuğa şiddet yaptık galiba. Ya Allah'ım, neden pilleri patlatıyor? Anlamadım bak. Sen bir halt yiyorsun. Haberin var mı? Derken bu ne? Aha. Neydi? kırk üç on yedi. Aha. Open. Dur, bu ne? Bebeğimi mi atmayı söylüyor? Allah. Atmamalıydım. Ay o sesler ne? Neyse gidelim. Ay doğru ya. Şunları açmam lazım.
Aa, açıp açıldı. <gasps> Ne yapıyorsun?
Created with free version for non-commercial use.
İsmail ne yapıyorsun? Neden? Ay çok korktum. Evet arkadaşlar çok korkunç değil mi? Ben de çok korktum arkadaşlar. Aman Allah'ım. İsmail senden mi korkacağımı zannediyorsun böyle tiplerle ha? Gel buraya. Bir de sakın çıkamazsın demiş. Bak yine Spiderman oldu. Evet arkadaşlar daha demin ben çeviri koydum, merak etmeyin. Bu ne? Ne oluyor? Aa! Az önce tablet kastırdı. <laughs> Bu ne? Geliyor geliyor geliyor. Yalnız mıydı ne bu? Dur. Tuttu. Sağladım tuttu. Buydu. Ya! Allah! Allah! Evet arkadaşlar ne yazıyor? Evet arkadaşlar arkadaşlar ben hemen çevirisini zaten koydum. <gasps> Çok korktum. Bu ne oluyor?
Created with free version for non-commercial use.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Aslında bu kadar değil. Arkadaşlar ben bunu şimdi editleyip YouTube'a atacağım. Sonra tablet çıldırmasın diye öyle yapacağım. Merak etmeyin arkadaşlar, bu son değil, daha devamı gelecek. Şimdilik görüşürüz, bay bay.